Herkese merhaba. Bugün geldiğimiz yer Soul of Alaçatı. Hem bir e, otel hem de aynı zamanda bir beach. Bu sene Alaçatı'da çok konuşulacak bir yere benziyor. Harika bir beach club'ı var. Aynı zamanda bakın arkamda görüyorsunuz bungalov odaları var. Deniz manzaralı ve jacuzzi'li verandalı. İki tane de şurada standart odası var. Bu bungalovlarda beş tane. Konaklamanın da olduğu, happy hour'ların, after hour'ların, partilerin olacağı nefis bir yer. Hadi hep beraber gezelim.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time.
Eğlencelerin olduğu kısım bu kısım. Parti olacak bir eğlenceli yer.
I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me, yeah. Wait, I think I'll last a bit longer. Find another reason to breathe this.
Burası Alaçatı'nın en büyük beach club'ı olma özelliğini taşıyor. Dışarıdan giriş yapabiliyorsunuz. Otel hani sadece beş tane deluxe odası, iki tane standart odası var. Esas olayı buranın bir beach club olması. Ve bayağı geniş bir yer. Tabii şimdi korona yüzünden ve yeni açılmış olduğundan biraz boş ama her şey normale döndüğünde eminim bayağı dolacaktır ve çok eğlenceli bir yer olacaktır. Gerçekten görüntü şahane.